Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz arkadaşlar. Sessiz olun. Video çekiyorum. Arkadaşlar beyaz değmeme challenge yapıyoruz. Bugün sizlerle. Mesela beyaz arabalar. Böyle bak günümüz yani acayip şey olabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, böyle bir dondurma aracı alayım dedim ama yok. Arkadaşlar ben dün arabası aldım. Arkadaşlar kargo mu, kargo mu yollayacağız? Arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz şu an? Oha orada. Hadi gidelim. Ölüm yeri. Ölüm yeri. Öldüğün zaman o gece gece oraya koyuyor. Arkadaşlar böyle bir şey yapalım. Arkadaşlar araba da var. Arkadaşlar bunu Arkadaşlar simsiyah bir ev almalıyız. Ee, um, heh. Arkadaşlar bu ev hiç benziyor. Ben de arabamı değiştirmek istiyorum. Yani e, e, şu araba daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu araba daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arabamıza bindik arkadaşlar, gidiyoruz. Evimizin garajını açalım. Arkadaşlar şimdi evimize sokalım arabayı. Şuraya sokalım bir arkadaşlar. Şuraya. Stop. Hı, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bulduk galiba. Arkadaşlar tamam. Gayet de güzel park ettik yani arkadaşlar. Arabamda. Gayet güzel park ettik arkadaşlar.
Burada uyuyalım. Uyuyoruz arkadaşlar. Mışıl mışıl. Arkadaşlar mışıl mışıl uyuyoruz. Arkadaşlar sabah olsun, ben sizi çağırıyorum. Şimdi videoyu durduruyorum.